Merhabalar, Lex Legal'dan Ahmet İhsan ben. Bugünkü videomuzda kısaca sizlere süresiz oturum hakkından bahsetmek isterim. Süresiz oturum hakkı, kişiye Birleşik Krallık'ta herhangi bir kısıtlama olmadan yaşama imkanı sağlar. Bunun yanında süresiz oturum hakkı kazanmak, Birleşik Krallık vatandaşlığına kabul edilme ve Birleşik Krallık vatandaşlığı için ilk adımdır. Genel olarak başvurucunun süresiz oturum hakkı elde edebilmesi için başvuru yapmadan önce Birleşik Krallık'ta en az 5 yıl yaşamış olması gerekmektedir. Buna karşılık bazı spesifik durumlarda başvurucular Birleşik Krallık'ta 3 yıl yaşamış olduktan sonra da süresiz oturum hakkına başvurabilmektedir. Süresiz oturum hakkı şartlarına değinmek gerekirse, Birleşik Krallık'ta süresiz oturum hakkını elde edebilmek için gerekli olan şartlar, başvurucuların halihazırda sahip oldukları vize başta olmak üzere belirli durumlara göre değişiklik gösterebilmektedir. Süresiz oturum hakkı için başlangıçta en temel şart, Birleşik Krallık içerisinde yasal olarak belli bir dönem yaşanmış olmasıdır. Ancak bunun yanında tamamlanması gereken farklı genel şartlar da mevcuttur. Bu şartları şu şekilde sıralayabiliriz. İlk olarak Birleşik Krallık'ta yasal olarak belli bir dönem boyunca yaşıyor olunması ve Birleşik Krallık'ta yaşanılan dönem boyunca göçmenlik yasalarının çiğnenilmemesi ve herhangi bir sabıka kaydının bulunmaması gerekmektedir. Bunun yanı sıra Birleşik Krallık'ta yaşanılan dönem içerisinde herhangi bir 12 aylık dönemde Birleşik Krallık dışında 180 günden fazla vakit geçirilmemiş olunmalıdır. Ek olarak İngiliz kültürü, tarihi ve geleneklerini içeren Birleşik Krallık'ta yaşam testinin yani Life in the UK testinin geçilmiş olması ve son olarak Birleşik Krallık'ın dil seviyeleri sistemine göre İngilizce seviyesinin B1 seviye olduğunu kanıtlanması gerekir. Süresiz oturum hakkının şartlarına kısaca değindik. Başvurucular başvuruları esnasında bir takım evrakları hazır bulundurmaları gerekir. Süresiz oturum başvurusu için gerekli evrak listesini videomuzun altındaki açıklama bölümünden bulabilirsiniz. Eğer süresiz oturum hakkında detaylı bilgi edinmek istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sorularınız hakkında info@lexlegal.com adresine mail atabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Teşekkürler.